Tatlının güzeline bak. Dünyada
Kırmızı.
Yazo. Anlamı ne?
Anlamı ne?
Tamam tamam. Ben de benim.
Biz genelde ufak baş ve büyük baş yapıyoruz. Bizim de buna göre adamımız yok. Bir ben varım, bir de kız kardeşim var. Bir de her gün yani ufak baş olduğu için her gün davara gidiyoruz.
Bunlar Mart'ta doğurmaya başlar. Aşağı yukarı bir 6 ay yemer yani. Bazılarını anneleri sütü yetmiyor. İnekten takviye yapıyor. Anne inekten süt sağıyor. Bize biberonla onları kuzulara takviye olarak yapıyoruz.
Çocukluğumdan beri bu hayvancılığı yapıyorum. Babadan dededen kalma bir meslektir işte. İşte Şubat'ta da kuzulamaya başlıyor. Günde belli bir 15-20 gün veyahut da bir ay sürekli kuzu annesinin önünde emiyor. Ondan sonra ayırıyoruz. Günde sabah akşam emdiriyoruz. Yemle birlikte öyle devam edip gidiyor.